Bu videomuzda Bordroplus ürününde sıkça karşılaşılan puantaj kartında girilen kesirli tutarların tam sayıya yuvarlanması sorununa değineceğiz. Örneğin personele yüz virgül elli T L'lik bir aile yardımı verilecek olsun. Tutar kısmına yüz virgül elli değerini yazdığımızda tutarın yüz bir olarak değiştiğini görmekteyiz. Puantajlardaki tutar alanlarına kesirli rakamlar girebilmek için Bordroplus sistem işletmenine giriş yapılarak kuruluş bilgileri sekmesindeki döviz parametreleri seçeneğini açarak kuruş hanesi alanına kesir sayısı olarak iki değerini giriyoruz. Bu alan isteğe bağlı olarak farklı değerler de girilebilir. Döviz parametrelerini kaydedip tekrar programa giriş yapıyoruz ve puantaj kartını ekliyoruz. Puantajda aile yardımı tutarına yüz virgül elli T L değerini yazdığımızda yuvarlama yapılmadığını ve kesir hanesini iki karakter olarak görmekteyiz.